Gazlı, tatlı, cezbedici. Ama sen onun sadece bir içecek olduğunu mu sandın? Kola bin sekiz yüz seksen altı yılında Amerika'da bir eczacı tarafından icat edildi. İlk hali bir tür ilaçtı. İçinde koka yaprağı ve kola fıstığı vardı. Ve evet, bağımlılık yapıyordu. bin dokuz yüz üçte kokain formülden çıkarıldı. Ama yerine güçlü bir uyarıcı olan kafein eklendi. Kola, bu haliyle bir enerji bombasına dönüştü ve daha da popüler hale geldi. Sonra içine gaz eklendi ve tüm dünya o baloncukların peşine takıldı. yirminci yüzyılda artık sadece bir içecek değildi. Gençliğin, özgürlüğün, Amerikan rüyasının simgesi oldu. Reklamları akıllara kazındı. Adı artık mutlulukla anılıyordu. Dünyada her gün iki milyar kola tüketiliyor. Saniyede on bin bardak. Ama bu baloncukların arkasında bazı gölgeler de var. Bir kutuda tam on küp şeker, obezite, diyabet, şeker vergileri. Üstelik formülü hala sır. Sadece birkaç kişi biliyor ve Atlanta'da bir kasada saklanıyor. İlginçtir, kola pası bile temizliyor. Ama biz hala içiyoruz. Çünkü o sadece bir tat değil, bir alışkanlık. Peki sen kolayı buzlu mu seversin, şekersiz mi? Yorumlara yaz.